Merhaba arkadaşlar. Haldun'la Gezelim kanalıma hoş geldiniz. Ben Haldun Berke. Şu ara görüyorsunuz. Arkamda gondol. Ama burası bir kayak merkezi değil. Burası Ingiltere. İngiltere'nin baş şehri olan Londra'dayım. Herkese Londra'dan saygılar, sevgiler. Gezimiz başlıyor. Abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, beğeni atmayı unutmayın diyorum. Like da istiyorum tabii bu esnada. Yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdi gezimiz başlıyor. Bakalım bizi Londra'da neler bekliyor. Gondol direkt adaya doğru gidiyor. Kayak merkezi değil. Buradan adaya ulaşabiliyorsunuz. İsterseniz karadan, isterseniz gondolla, isterseniz de gemilerle. Arkadaşlar, Birleşik Krallığın 4 ülkeden biri olan Ingiltere. Aynı zamanda da Birleşik Krallığın başkenti. Ingiltere arkadaşlar köklü bir tarihe sahip. Biliyorsunuz tabii bunu. Aynı zamanda da 2000 yıla geçmişe tekabül ediyor bu. Yani 2000 yıllık bir geçmişi var İngiltere'nin. Ancak şehir ismini Romalılardan alıyor. Milattan önce 43'lerde Roma İmparatorluğu Londra'ya Londonium adını vermiş. Bu da bunun anlamı akan şehir. Yani gördüğünüz gibi şehrin her tarafı derelerle, denizle kaplı olduğu için akan şehir demiş buna.
Buranın nüfusu arkadaşlar 8,5 milyon. Yaklaşık Avrupa'nın ikinci en büyük şehri diyebiliriz. Tabi havalimanı da çok yakın. Görüyorsunuz. Şehrin tam merkezinde. Arkadaşlar biliyorsunuz tabi. İngiltere'nin eski adı Britanya. Bu adı da yine kim vermiş? Romalılar. Arkadaşlar İngiltere'nin doğası ve ikliminden bahsetmeye kalktığımızda da en yüksek tepesi 978 metre. Ülkenin iklimine gelince çok tuhaf bir yapısı var arkadaşlar. Kışın yumuşak olabiliyor, yazın ise hava serin olabiliyor. Bunun nedeni de Körfez'in akıntısı, yani Gulf Stream. Meksika üzerinden başlayan sıcak su akıntısı Birleşik Krallığın kuzeyine kadar devam ediyor. Tabii böyle olunca da iklimi de böyle oluyor. Şimdi gördüğünüz gibi şu ara hava soğuk, serin. Yağmur yağdı yağacak belli değil. Bu şekilde bir havaya sahip oluyor İngiltere. Şöyle baktığımız zaman arkamda gördüğünüz, hemen şöyle gösteriyorum. O2 yani O2 Arena diyorlar buraya. Burada konserler oluyor. Büyük bir arena. Alışveriş merkezleri var. Yani AVM gibi bir yer diyebiliriz. Yani buranın, İngiltere'nin, Londra'nın ünlü merkezlerinden, yerlerinden bir yeri. Bayağı büyük bir yer. Görün, bakın. Demiştim ya AVM. İşte Tommy Hilfiger, belirli markalar. Büyük bir alışveriş merkezi. Sanki sirk çadırının içine kurmuşlar gibi. Böyle böyle arkaya doğru dolaşıyor bu. Bir yerde konser salonudur. Bilmiyorum tam nerede olduğunu. Daha ilginç şeyler bulursam gösteririm. Sinemadan bahsetmiştik tabii. İşte sineması da burasıymış. Çadırın başka tarafında.
Kısacası arkadaşlar, burada her şeyi bulabilirsiniz. Et ürünleri, tavuklar, pizzeriyalar, hamburgerciler, Çin yemekleri olmazsa olmaz. Bizim Alman dönercisi de burada. Dönerci yani. Ama German kebap yazıyor. Ve bowlinginden tutun, sinema, eğlence merkezi, her şey burada. Konseriyle birlikte tabii. Burada da gördüğünüz şekilde paraşüt dersi alıyorsunuz galiba. Hava motoru ile birlikte böyle uçabiliyorsunuz. En çok dikkatimi çeken hususlardan bir tanesi de insanlar sağdan yürüyor, soldan geliyor. Yani arabalar burada soldan gidiyor, sağdan geliyor. Bunu anlamış değilim. Baksanıza. Evet dostlar, şu ara tramvay istasyonundayım. Yeraltı treni, yeraltı tünelindeki tren. Burası London Bridge, yani London Bridge'e geldim. Şimdi London Bridge'e doğru ilerliyorum. Dediğim gibi burası yer altında bulunan tramvay yolu. Buradan her tarafa ulaşabiliyorsunuz. Yani İngiltere'nin her tarafına ulaşabiliyorsunuz. Yani İngiltere demeyeyim, Londra'nın her tarafına ulaşabiliyorsunuz. Böyle yukarı doğru çıkıyorsunuz. London Bridge'e doğru gidiyoruz. Sırf dikkat ettiğim bir şey var arkadaşlar. Çok yoğun insan kalabalığı, haddinden fazla. Bu tramvaylar durmadan devamlı hareket halinde. Her 3 dakikada bir şehir merkezinde tren var. Günlük kart alıyorsunuz. 1,5 pound ya da 2 pound'a yakın. Ve istediğiniz yere gidebiliyorsunuz o kartla. İstediğiniz yere.
Baktığımız zaman çok eski bir altyapısı var. Bayağı eski. Size buradan bazı detaylar anlatacağım. Londra'nın hikayesinden, tarihinden bahsedeceğim. Haldun'la Gezelim devam ediyor. Takipte kalın.
Elle à 10h non plus, je pense.
Şimdi gelelim Londra hakkında hiç duymadıklarımıza. Bakalım neler biliyoruz, neler bilmiyoruz, neleri tazeleyeceğiz. Öyle şekilde devam edelim. Tabii Londra deyince aklına geliyor? Big Ben, Saat Kulesi, kırmızı telefonları ve tabii Tower Köprüsü. Daha takipte kalın. Tabii dostlar, ben bunları sizlere anlatmayacağım. Ben sizlere anlatılmayanları anlatmak istiyorum. Şehri gezerek bakalım bizleri neler bekliyor, neler var. Şehir o kadar kalabalık ki haddinden fazla kalabalık. Çok turist var. Ve öğlenleri ve akşam saatleri, iş çıkış saatleri o kadar kalabalık oluyor ki 5 kilometreyi 1 saatte, 1,5 saatte gidersiniz. Öyle diyebilirim. Ve bu gezimde Londra hakkında bunları anlatmayacağım. Bilinmeyenleri, anlatılmayanları anlatmak istiyorum. Tabii sizlerle bunu gezerek yapacağız. Hadi bakalım. Kırmızı telefonlardan bahsetmiştim ama bak burada bunun rengini unutmuşlar boyamaya. Buranın telefonun rengi kırmızı değil, siyah. Yani koyu siyah, siyah diyebilirim. Gri yani. Bunu unutmuşlar boyamaya. Kırmızı telefonları <laughs> aramaya kalkarsak galiba yandık. Ben şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Londra'da 170'e yakın müze var. 170 tane. Bunlardan en popüleri British Museum. British Museum'da çok değerli eserler var. Tabii bazı müzeler ücretsiz, bazıları ise ücretli ama çoğunun ücretsiz olduğunu diyebilirim. Ücretli olanlar da makul bir fiyata tekabül ediyor. Bunu sizinle paylaşmak istedim. Şimdi yavaş yavaş Tower'a doğru yaklaşıyoruz. Şaşıracağımız bir şey ise bu şehirde 300'den fazla dil konuşuluyor. Çünkü bu şehir çok değişik kültürlerden ev sahipliği yapan bir yer. Yani çok değişik kültürlerden insanlar yaşıyor burada. O yüzden 300'den fazla dil konuşuluyor. Yani şaşıracağımız bir şey daha.
Bu şehirde arkadaşlar o kadar Hintli var ki Bombay şehrinin bu kadar fazla lokantası yoktur. Burada bayağı çok lokanta var. Yani Hindistan'a gitmenize gerek kalmıyor. İngiltere'ye, Londra'ya geldiğiniz zaman haddinden fazla Hint lokantasıyla, Hint yemekleriyle yemeğinizi yiyebilirsiniz. Bu şehir olimpiyatlarda 3 defa ev sahipliği yaptı. Dünyada bir ilk. Aynı zamanda da dünyada ilk metro burada kurulmuş, burada yapılmış. O da 1863 yılında dünyanın ilk metrosunun yapılan şehri diyebiliriz. Tabii o zamanlar bu şehirde at arabaları da çokmuş. Trafik hafiflesin diye metroyu kurmuşlar. Sizi şaşırtacak bir şey daha söyleyeyim. Dünyada ilk posta pulunu bulan ülke İngiltere olduğunu biliyor muydunuz? Hadi biraz daha şaşıralım. Peki köpüklü şaraba ne diyeceksiniz? Köpüklü şarabı da İngiltere buldu. Herkes der ki normalinde köpüklü şarabı yani şampanyayı bulan Fransızlar zanneder. Hayır, esas İngilizler buldu. Bir şaşıracağınız hususa gelelim bir tane daha. Hadi onu da söyleyeyim. Diyeceksiniz ki İngiltere'nin başkenti hep Londra'daydı. Hayır, Londra değildi. 1519 yılında İngiltere'nin başkenti Winchester seçildi. 1519 yılında. Daha sonralar Londra'ya çevirdiler. Yani sonralar Londra İngiltere'nin başşehri oldu. İlk birinci Winchester'di. Ve İngiltere'nin sembollerinden hemen geçiyor arkamda çift katlı kırmızı şehir otobüsleri. Bildiğim kadarıyla 20 bine yakın çift katlı şehir otobüsleri var. Belki daha da fazladır sayılarını. Tam detaylı bilgiye sahip değilim. Ama bunu sizinle paylaşmak istedim. Bir şaşıracağınız husus daha. Sıkı durun. Belki bunu biliyorsunuz da ben yine paylaşayım. Osmanlı armasını biliyorsunuz. Osmanlı armasını Kraliçe Viktoria döneminin padişahı 2. Abdülmecid'e hediye ettiğini biliyor muydunuz? Yani Osmanlı arması var ya, onu hediye eden Kraliçe Viktoria. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Şaşırdık mı? Hadi bakalım. Biraz daha hikayeyi derine gidelim. Bu madalyadan bahsedelim. Yani Osmanlı Tuğrası. Bunun tarihinden. Şöyle söyleyeyim. Kırım Savaşı'nda Osmanlı İmparatorluğu'nun yanında bulunan Fransa ile İngiltere vardı. Tabii Osmanlı bu savaşı kazandıktan sonra Ruslara karşı Kırım Savaşı'nı Londra Lejyon Bir madalyası, yani lejyon madalyası hediye eder Osmanlı'ya. Tabii bunun üzerine Kraliçe Viktoria 1856 yıllarında dizbağı nişanı hediye eder. Ve hikaye böyle başlar. Yani anlayacağınız bizim Osmanlı madalyasının hikayesi böyle başlar. Ve daha da derine inelim. Bakalım neler yaşanmış, ona bakalım. Evet, şimdi gelelim hikayenin devamına tabii ki. Biliyorsunuz 1856 yılında Kraliçe Viktoria Osmanlı'ya dizbağı nişanı hediye ediyor. Yani asalet arması. Ama İngiltere'nin bir geleneği var arkadaşlar. Windsor Sarayı'nın yanında bulunan St. Georg Kilisesi'nin duvarlarında hükümdarların armaları vardır. Bir Osmanlı arması olmadığı için tasarımcısına diyor ki bana Osmanlı'ya anlatan bir tane arma yap. Bunu asalım. Tabii bunun üzerine İstanbul'a yolluyor. İstanbul'a gidiyor tasarımcısı. Tasarımcısı 2. Abdülmecid'in yanına giderek bir Osmanlı'nın simgesini, bir tasarımını hazırlamaya başlıyorlar. Bunu başarıyorlar ve yapıyorlar. Ondan sonra bu tasarım bittikten sonra anlayacağınız Osmanlı'nın arması ortaya çıkıyor. 1882 yılında ise 2. Abdülhamit bunu bizim Osmanlı'nın simgesi olarak, yani tasarımı olarak otomatikman simgeleniyor ve Osmanlı arması halini alıyor.
Arkadaşlar bir tane kırmızı telefon kulübesi gördük.
O kadar çalışıyorum, ben de o kadar çok yorgunum.
Evet sevgili dostlar. Umarım Londra turumu beğenmişsinizdir. Size elimden geldiğince biraz gezdirmek istedim. Bazı tarihten bahsetmek istedim. Bilinmeyenlerden bahsetmek istedim. Haldun'la Gezelim kanalına abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Başka gezilerimizde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Haldun'la Gezelim, siz kalmayın diyorum. Bay bay. Görüşürüz.